Merhabalar arkadaşlar, bugün sarma yiyeceğiz. Şimdi bakalım bir tane ağzımıza atalım.
Ha. <laughs> Bakmıyorlar bile beni. Ne Salih vermendi. Namaz kılmaya gittiydik. Ondan sonra o namaz kılırız diye telefonu bırakma aldık dedim. Bizi al dedim de. Nesip yere oturamıyor diye. Hadi gidelim dedim. Onu aldı o da bizi kaybetmiş o.
Gerçekten çok güzel.
Kalabalık Orada ters yönü gitmiş kadın. Ay sen var ya bir saat, 1,5 saat sonra bulduk kadını.
Bakın.
Ağlamaktan şişmiş.
Şimdi benim istediğim her şey evde oluyor.
Ondan sonra dedim hiç bırakmadım ama ben sen dedim şey yap.
Yani diyelim ben şey çekti canım.
Dedim. Ha, şey yaptım ama onu hiç bırakmadım ama Salih da kendi başına yere gidemez seviyor ya.
Neydi adı? Heh, mercimek köftesi çekti. Annem mercimek köftesi yapıyor.
Hadi dedik sen kendi başına git.
Hadi diyelim canım sarma çekti.
Kendi başına git.
Babaannem hemen sarma yapıyor.
Biz dedik kadına bir daha bırakmadım gari hiç. Ondan sonra o da diyor ki diyor ki gitmeyin ben diyor ama Nesip diyor sabah diyoruz gel diyor gece yarısı diyor mesela kal diyor.
Diyelim canım kısır çekti. Hemen işin başına koyuluyor annem. Kısır yapıyor. Yani bu evde her şey istediğimde oluyor.
Seni de bir saat geliyor benim diyor senin geldiğin diyor. <laughs> Saatler diyor bir saat geliyor. Ay diyor o geldi mi diyor saatler geçmiyor böyle bir şey bulamıyoruz diyor. <laughs> Öyle işte. Yok. Şey mi? Ama anlamadım.
Bakın en güzeli de ye ye kilo alma.
Yo hiç konuşmadık ki ben geldiğimden beri.
En güzeli ye ye kilo alma.
Hiç konuşmadık.
Şimdi bir daha yiyeceğiz.
Ha, kiracısı aradı işte. E, haber veriyor bana hani emlakçı seni ya.
Küçücük almak istiyorum. Çok tatlı. <laughs>
Ha kiraya evet. İşte bir kiracısından duydum. Onu da aramadım hiç. Hiç konuşmadık yani dur benimle. Hmm,
Küçükler çok güzel.
canım benim. O Semih <laughs> şey gitti. Geliyor.
Küçükler çok güzelmiş. Bakın.
Aynen aynen gülüm. Aynen. Selam neredesin? Yok yok söylemem söylemem. Yok yok. Ha,
Bekleyin, su alıp geleyim.
ha Denizler söylememiştir o değil mi?
Aldım.
İnşallah inşallah hep birlikte.
Burada.
Hep birlikte canım benim. Hadi hoşça kal.
Şimdi bir tane de böyle şey olanlardan. Durun. Böyle biraz şunun gibi olanlardan yiyeyim. Böyle. Acayip güzel ama. Bir de acılı.
Neredesin? Hayır.
Nerede acaba diyor. Arkadaşın yanında Kimse yok.
Bakın. Şimdi içini göstereceğim size. Bir tanesini ısırıp içini göstereceğim. Bekleyin. Bakın kırmızı şeyler var. Kıyamadım, hadi alın siz de yiyin. Güzel miydi? Alın yiyin, alın. Kız bitirdiniz. <laughs> Bitirdiniz vallahi kameradan. Bak. Ben bunu okula bile götürebilirim. Çünkü acayip güzel. Tabii ki sarma sevmeyenler hemen takipten çıksın. Hemen. Çünkü çok güzel. Alın siz de yiyin. Alın. Alın. Lan! Bitirdiniz yine. Hadi alın su da. Su da için. Su da. Alın. Alın. Vallahi size aferin, bunu da bitirdiniz. Neyse. Bir tane daha yiyeyim, bitireyim. Bu sefer de böyle şey olanlardan yiyeceğim. Bekleyin. Ne? Bir dakika, işim çıkmıştı o yüzden. Şimdi bakın içine. Kırmızı bakın orada. Bu ne acaba? Bir tane daha yiyeyim. Çok güzel. Bu arada ben yiyip yiyip kilo almıyorum ve çok mutluyum. Bu sefer de mi küçüklerden alsam? Bir tane şunlardan böyle.
Hemen buraya suyu geri tükürün. Tükürün, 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 tükürün. Heh, tükürdünüz. Teşekkürler. Güzeldi. Bir tane de küçük alalım ya. Küçücük, minnacık. Minnak. Minnak, minnak. Bir dakikayım, burada minnak bir sarma arıyorum. Burada. Bakın küçücük. Küçücük. Şimdi bunu da tek de ağzıma atayım mı? Büyük alayım ya. Dur bunu ağzıma atayım. Bir tane büyük alayım, bunu ağzıma atayım. Bu yeter mi bu? Aa, bu. <laughs> Şuraya. Size bir tane soru sorayım. 9 çarpı 9 kaç? Yani 9 kere 9 kaç? Doğru söyleyenler like atsın. Doğruyu söyleyemeyenler, hayır hayır. Doğruyu söyleyemeyenler like atsın. Doğru söyleyenler abone olsun. Cevap 81. Sakın hesap makinesinden bakmayın. Vallahi size çok kızarım. Bir tane de minnacık çok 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 minnacık alayım. Bulayımdır burada. Çok var çünkü. <laughs> Bu sayılır mı? Sence hangi dişlerim çıktı? Bilin siz. Ağzımı kapatıyorum çünkü dişlerimi görmeyin diye. Sence benim kaç tane dişim çıktı? Soru bu.
Bunu gördünüz zaten. Başka hangi dişim çıktı sence? Süreniz 10 dakika. Süreniz 10 dakika. Bakayım birkaç tane dişim var. Çıktı. 1, 2, 3. 3 tane dişim çıktı. Hadi bay bay. Neyse. Ya da diğer videoda ne çekelim onu da yorumlara yazın. Eğer yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Herkese bay bay.